Lan fon müziği gitti.
Birazdan ben müsaade isteyeceğim. Bu son şiir.
Tamam. Herkes gibi sıradan olmayı beceremedik be.
Beceremedik be usta.
Keşke sen hep benim suskunluğumdan, ben de senin inatçılığından dem vursaydık be. Yalnızlığımdan kucaklamasaydın beni. Aramıza giren sevginin özü, sözün az olsaydı. Ölçmek zorunda kalmasaydım kağıda dökülen sözleri. Kelimeler artık ne yan yana geliyor, ne de bir anlam ifade ediyor. Benim beyaz sayfalarım sende kaldı be. Baharı müjdeleyen bir çiğdemin kehribar kokusunda. Uzaklarda yanıp sönen bir deniz fenerinde kaldı yüzüm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hala araftayım ben be.
Harman olan yaşayan ölüdür gönlüm, hasta olan var. Yardan ayrı kalan ömrüm harman olan, yaşayan ölüdür gönlüm, hasta olan
Hükümet kadın. Hükümet gibi kadın maşallah.
Kalem siyah benim
Yazan, yazan kalem siyah. Benim kaderimi kimseler anlamadı. Perişan hallarımı be.
Yazan kalem siyah benim kaderimi kimseler anlamaz, perişan anlamaz.
Sana kırgınım ve hatta çok kırgınım. Bütün nezaket kurallarına uyan bu kalabalıkta yaşıma bir yaş, yüzüme bir çizgi daha eklendi. Bu dem hiç olmadığım kadar hırçınım. Alışmak kadar donuk, alışmak kadar soğuk bir duygu tatmadım ben. Türlü mazeretler sıraladım. Alışırım,
Saçlarım
aşarım, alışırım sandım. Ama alışmak öyle bir şey ki bir şarkının nakaratında bile üşüyorum be.
Ağardı saçlarım gençlik çağlarımda, kurudu bağrım ömrümün baharında.
Yazan kalem siyah benim kaderim.
Benim kaderimi kimseler anlamaz. Perişan hallarımı be.
Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz. Perişan halımı. Yazan kalem siyah benim kaderim, kimseler anlamaz. Perişan halımı.
Bakışlarımı sadece bir noktaya sabitlemek isterken ayırt olmamak yoruyor beni be. Her şeye çarpa çarpa kabuğuma geri dönüyorum. İnsanların hepsi mi aynı renkte olur be? Vakur sandığım bu devasa hayat bir çocuğun gözyaşlarına karışıyor. Yaktığım mumlar artık kendi etrafını bile aydınlatmıyor. Bu son dem, son dem. Umrumda değil. Ne yelkovanlı akrebin savaşı, ne de bozuk aksanlı atan bir kalbin telaşı. Her şeye geç kaldığım yerdeyim şu an. Her şeye geç kaldığım yerdeyim şu an. Bu mu gün ışığı? Söyle, bu mu gün ışığı?